Hititler tarafından Anadolu'da yapılmış ilk sanatlardan bir tanesi çömlekçilik. Şöyle baktığınızda aslında bir insanın, oturan bir insanın vücudu ve ayakları böyle dedik, bir de böyle dedik. Böyle bir şey yaptık. Şimdi hangi hayvanın kafası? Sadece iki tane kulak var. Doğru. Panda, ayı gibi yani ayrıntıları koyduk. Bunların kulaklarını sadece sivrilttik. Kedi. Kedi. Yani demin ayı ile kedi arasında sadece kulak farkı mı var? Birazcık, evet. Böyle katlayalım. Buraya da yapıştıralım. Yani buraya yaparsanız yani, tamam.